Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft ders kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine yanımda Ersin var. HG Ersin.
Be Fırat da bu nasıl kılıç? Bu sana girsin diyen arkadaşın net değil.
<laughs>
Ya bu nasıl bir kılıç oğlum?
Yani bugün çok güzel bir pack tanıtıyoruz.
Ben sevmedim.
Sapix Craft.
Ben sevmedim sapık bu. Arkadaşlar Fırat çok sapık.
Oğlum adamlar çok büyük şey. Tövbe tövbe.
Ana sokam.
Tövbe tövbe.
Ana sok.
Mübarek Ramazan ayında.
Ana sok. Fırat.
Arkadaşlar pack önce pack'i göstereyim.
Ana sokam.
Sapix 512X. Bunun 16X var. Her türlü X var. Biz en büyük 512 vardı. Onu indirdik. Pack yine açıklama kısmında benim Discord'uma katılarak indirebilirsiniz veya direkt siteye de girip indirebilirsiniz.
Oğlum.
Saygılar.
Oğlum ben bunu hiç oynayamıyorum. Bunu <laughs> çıkarsak mı?
Aa, hayır.
Ben bunu oynamak istemiyorum. Ben bunu oynamak istemiyorum ya.
Hop.
Valla bu zıpla videodan.
Ölmedi.
Oğlum taş
Lan nasıl ölmüyorsun lan sen? Arkadaşlar kılıcı bir tık büyük.
taş
Çok değil. Bir tık.
bir tık mı? Götüme girse canım acır.
Ersin peki kaç santim?
Kılıç değil mi?
Evet.
Tamam.
Yanlış mı anladın? Sen yanlış anladın, kusura bakma.
Diğerinkini daha hala sayamadım. <laughs>
Ersin peki bu videoya kaç like gelir? Öldü mü?
Bu kadar. Hayır. Öbürü
Ersin abi ben elmaslara gittim.
geldi. Öbürü geldi, çok korktum.
Sharpness geliştireceğim, bekle.
Oğlum bu ne?
<laughs> Oğlum buna...
Ha?
<gasps>
Mal! Mal! Salak! Gerizekalı özürlü!
Efendim.
Maymun!
Turkuaz biliyor musun? Brawl Stars zor değil.
Allah yüzünü.
Yumruğumla öldüremedim seni. Nurullah. Nurullah nasıl beni öldürdü lan?
Spike'ıma daldılar, üstüne ulti attılar. Kafadan tek vurdular, öldü benim Spike'ım.
Gidiyorum griye gidiyorum, griye gidiyorum.
Envanterde
Griye gidiyorum.
zırhlar niye aynı lan? Zırhları default bırakmış adam. Ben sevmedim peki.
Kırdım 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 ki kırdım ki kırdım ki.
Zırhlar default. Bir biz kaldık la. Bu niye bu kadar kolay oldu?
Çünkü benim takımda Ersin var ondan. Oha kazması çok güzel lan.
Biliyorum.
Çok.
Şey gibi o taş devrine kalma gibi değil mi böyle?
Evet hoşuma gitti lan.
Öbürleri nasıl acaba? Dur geliştireyim.
Oğlum hepsi aynı da sadece renk değişiyor muhtemelen. Baltası da hoşuma gitti.
Bakalım.
Ama kazmasına bayıldım abicim. Yani bir kazmayı ne kadar sevebilirsen o kadar seviyorum şu an.
Ben bayılmadım.
Gri base'de misin sen?
Ben turuncudayım.
Tamam sen turuncuya git, ben Nurullah'ı takip ediyorum. Nurullah şu an beni biliyor aynen.
Mal Nurullah mal nur.
<laughs> Mal Nurullah tam üstüne oturdu biliyor musun? <laughs>
Hadi ben geri zekalıyım da sen neden benim peşime indin be mal? Nurullah, mal Nurullah, mal Nurullah.
Ne oluyor lan?
Oğlum fireball jump yaptı.
İntihar mı ettim?
Ya düştüm.
Bilmem kafamız.
Fireball jump yapan guy dedim.
<laughs>
<laughs>
Boşluk varmış orada.
Bak bana düşünce mal diyorsun ama sen düşünce ne oluyor?
Tamam da ben ateş topuyla kurtulmaya çalıştım. Sen mal gibi
Benim ateş topum da yoktu.
Sen düz yola düştün. Ben yukarı çıkan yeri görmemiş olabilirim.
Bende de boşluk var.
Sen kendi yaptığın yola düştün gerizekalı.
E yani Allah Allah, ikisi de yol değil mi?
Annem bizden bol bol kozalak, biraz da meyve toplamamızı istedi.
Hayır koca kafa, annem biraz meyve toplayın, bol bol da kozalak getirin dedi.
Bol kozalak, biraz meyve diyorum sana.
Hayır, biraz meyve, bol kozalak.
Maya devam et.
Turuncu kardeş.
Lord bok çuvalı gibi yere yapıştı yine Fırat.
<laughs> Ya abi koruma 4, elmas zırh, elmas kılıç her şeyi almış. Allah. Ben <laughs> ne oldu Ersin?
Hain orospu. Bir blok kala shit bastı. Ateş topu attım.
Ersin bence kain değil. Bence sen mal. <clears throat> Derin sessizlik. 31. <laughs> Good fight. Dur, good fight.
Tecavüz ettim bu arada.
İkinci partta görüşülüklü. İkinci partımıza devam ediyoruz. Camlar çok garip duruyor yerdeyken.
Ne yapayım? <laughs> Korktum. Adam baktım yolu bomboş. Adam yok. Bir baktım çat. Buna biri vurdu.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Lalla kafası iyi galiba.
Ne yapıyorsun falan? Bu arkadaş ne yapıyor?
Kanka cami dikiyor.
Tamam, en kız sensin. Atladı.
Allah Allah.
Kill!
<laughs> Oha, düşerken çaldı. Abi adam kill çalmadı, level atladı az önce.
Aa! Size benim kadar iyi hiç olamaz.
Ersin kill almak mı bed kırmak mı?
Kill almak kardeşim boşasın. Eğer yeteri kill alırsan oyundan çıkartabilirsin ama yatağını kırırsan ve öldüremezsen oyundan çıkmazsın.
Evet ben kırırsan yalnız.
Kırarsan kırırsan aynı kimin yarrağı.
<laughs> Ya küfür etme, küfür etme. Ersin bu bana bakıyor, yatağı kır.
Bayağı sana baba bir atacak kafama.
Selamünaleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Easy peasy lemon squeezy.
Düştüm. Burada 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 bir canım var. <laughs> Öldür.
Aa, bilerek bekledim ki öl.
Şimdi gidecek 8 canı olan adamı öldürecek ya.
Brawl Stars! Bir ters bir düz oldun Mars. Ebenin ama.
<laughs> Ölme. Aa Ali. Aa ADŞ Ali Deniz gelmiş.
Video başladı.
Öldürdüm sarıyı. <laughs> Tek vuruş öldü. <laughs> Çok komikti.
<laughs> Videoma ADŞ geldim.
Düşsene öyle bir başlık atıyormuş. Atmam da yani. Ali Deniz abi. Her Ali Deniz yazan KADŞ olmuyor mu?
Bir de kırdım.
Brawl Stars zor değil. Kolay oyun be bro. Allah'ım şimdi gelip killeri çalacak.
Ya ben lan orada.
<laughs> Ya abi şimdi gidecek kilimi çalacak.
<laughs>
Orospu.
Aa. Geri zekalı.
Hoplayıver çekirge zıbılday ananı avradını.
Kuş sürenlere mahalledeki abinin yaptığı uygulama. Toplayıver çekirge.
Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Ne alaka bilmiyorum.
Abi bu gay Ronaldo'cu futbol bilmiyor, bunu boş verin.
Bir tane vur. Ay obsidyen olmuşlar. Bir de obsidyeni komple herkes sergiliyorlar.
Bakın sizin yarrağınız benimkinden daha küçük mü diyorlar.
Öldürdü ya abi. Kendi önümü blokladım ya.
<laughs> Ölüşünü gördüm biliyor musun? <laughs>
Pandanti mi? Ulan çok iyisin lan Pandanti. Neyse hoşuma gitti. Ersin abi, Ersin abi.
Ne var?
Nasılsın? Ay koruma 3. Gel lan buraya Pandanti. Sen daha demin benim götümü ellemiştin.
Ya bir adam kalmış, ben olsa yapmıyorum ya. Bir adam kalmıştı.
Ay öldürdüm. 3 zümrüt gerek yok. Şurada kalsın. Al kanka. Bak bak.
Adamı şaşırtmak için önüne şey mi alıyor?
<laughs> Adamın önüne demir atıyorum.
Rüşvet mi veriyor?
Al bismillah.
Fırat bende görmezlik var.
Dur dur adama demir atıyorum. <laughs>
O ben de orada gideyim kırayım. Görünmezim. Yol yapsana, yol yap.
Sıçraman var mı?
Yok. 2-3 tane blok koyabilirsin oraya.
Tamam, biri düştü. İkisi de düştü.
Tamam beni anladılar.
Pandanti belemiyordu. Pandanti bu sıra ya pici aksi. Aha. Sen atmışsın, okey. Okey. Selamünaleyküm kardeşim.
Adam bitti ama
Öldü tamam.
ya kim çalamadım ya.
Dur. Zümrüt saklayacağım.
Ben gidiyorum bana ne.
Ananı avradını sakladım. Tamam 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 tamam.
Aldım. Gideyim de kill alayım.
Görmezliğin var mı?
Adam var, yok yok. Adam geliyor bak, çabuk çabuk gel çabuk gel çabuk gel çabuk gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Birini at, birini attım.
Yoldayım.
Yollardayım ben. At, kır sen, kır kır kır. Kır ben de oyalanıyor.
Kırıyorum. Oyala.
Bunu geç.
Sadece oyala. Kırıyorum, kırdım.
La 3 kill aldım hadi.
Yolu yok. Çalma.
Çalacağım, çaldım.
Ya.
Hayır ya, çalamamışım.
Ya çalama. Aa, ne oldu, çalamadı. Aa.
<laughs> Katlamışım seni bir tık ha.
13 kill. Sen de 8 kill.
Oh.
Kaç etti? 8, 18, 21 kill 3 kırma aga. Mis.
Aynen aynen ondan.
Arkadaşlar teşekkürler izlediğiniz için. Ersin Bey peki PK puanınız kaçtır 10 üzerinden?
3.
Neden? Yani neyden puan kırdın doğru güzel bir şekilde söyle.
Kaplumbağa. Zümrüt yarrağa benziyor. Cidden de yarrağa benziyor. Sandıkların hangisinin Ender sandığı, hangisinin normal sandık olduğunu anlayamıyorum.
Nasıl anlayamıyorsun oğlum? Ender sandın normal sandık.
Hayır, normal sandık Ender sandığına benzediği için öyle. Sorun o.
Ha. Oğlum benzemiyorlar ya. Sadece üstündeki mavilik.
Benziyor.
Başka?
Yani. Sonra Paint'ten yapılmış.
Bir tık kılıcı büyük.
Paint'ten bir tık Paint'ten yapılmış gibi.
<laughs>
Yaprakları yarrak gibi. Kılıç çok büyük.
Yap.
Götünüze girse acır yani.
Ya tamam 3 veriyorsun değil mi?
Yani Evet 3.
Benim puanım 6. Ben beğendim peki. Yani çok güzel bir hava katmış ama. Farklı bir oyunmuş havası katmış ama cidden kılıcı çok büyük. Onu beğenmedim. Zümrüt sadece öylesi <laughs> bok çuvalı gibi duruyor. Yani o yüzden benim puanım 10'da 6 gibi bir şey diyorum.
O kadar fazla değil bu arada ya. Çok fazla.
6 6 6 iyidir. Ama bak bunun belki 256x ne bileyim 16x falan daha iyi olabilir. Biz sadece 512x'e denedik. Belki diğerleri daha iyi olabilir. Arkadaşlar teşekkür ederiz için daha fazla ve daha hızlı şekilde Minecraft arası kalmasını istiyorsanız videoları beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Kafa.